Evet, şimdi Fokus'ta değerli bir ismi ağırlıyoruz. Polat Gayrimenkul İcradan Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Kaan Yücel bizimle beraber. Kaan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, konut sektörünü ele alacağız. Bu hafta gelen verilerde konut satışlarında yıllık düşüş trendinin devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
%7,7'lik bir azalış oldu. 113 bine geriledi. Bugün de konut fiyat endeksi açıklanacak. Orada da yükselişin devam ettiğini aslında bir süredir görüyoruz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle bir genel değerlendirmeyle başlayalım.
Aslında ilk çeyrek rakamları tabii bunlar. Özellikle seçim çok etkili oluyor biliyorsunuz konut satışlarında. Seçim sonrası ben bundan sonrasında konut satışlarının gene normal rayına gireceğini düşünüyorum. Geçen sene yaklaşık 1,5 milyon civarında konut satışı gerçekleşmişti. Bu sene de aynı rakamı yakalayacağımızı düşünüyorum. Konut çünkü her zaman için en güvenilir yatırım aracı olarak görülüyor. Artık sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde de böyle. Bizim başka ülkelerde de projelerimiz var. Orada da benzer şeyi görüyoruz. Dolayısıyla hani aynı şekilde devam edeceğini, bu sene de konut satışının artarak geçen seneki rakamlara yetişeceğini düşünüyorum.
Yani bu düşüş trendinin sona ereceğini düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki yani kurdaki bir artış gözlemleniyor şu anda ve bu seçim sonrasında zaten beklenen bir durumdu.
Evet.
Şimdi gözlerimiz kurdaki seyir açısından önümüzdeki hafta gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısında olacak ama kurdaki seyir, yani kur etkisiyle beraber acaba gayrimenkul fiyatları nasıl etkileniyor?
Tabii kur bize şöyle bir etki yaratıyor. Maliyetlerde ciddi bir artış getiriyor. Zaten hani enflasyonun getirdiği bir artış vardı. Özellikle son 1-1,5 sene içerisinde. Artı bir de bütün dünyada emtia fiyatlarının bir artışı söz konusuydu. Bunlar birleştiğinde konut maliyetleri döviz bazında ciddi bir artış gösterdi ülkemizde de.
Ki bu hafta, bu arada hafta başında biz inşaat maliyet endeksini takip ettik. Orada da yine yükselişin gözlemlendiğini söyleyebiliriz.
Evet, bu daha da yükselecek gibi gözüküyor. Çünkü bu kur artışı bunu sağlıyor. Beraberinde birçok enerji fiyatları da artıyor kurla birlikte, mazot artacak büyük ihtimalle. Bu bize tabii maliyet artışı olarak gelecek. Bu da dolaylı olarak konut fiyatlarına yansıyor pek tabii ki. Çünkü hani o maliyetlerle yaptığınızda belli bir kar oranını yakalamak için de fiyatları da düzenlemeniz gerekiyor.
Yani konut fiyatlarında siz yakın zamanda bir düşüş, bir gerileme beklemiyorsunuz.
Beklemiyorum. Hayır, tam tersi. Hatta konut fiyatlarında hem talebin bir takım farklı sebeplerden dolayı, deprem bunlardan bir tanesi, yabancı satışları bunlardan bir tanesi. Talebin zaten güçlü olacağını bekliyorum ve maliyetlerdeki bu artışın da konut fiyatlarına yansıyacağını, konut fiyatlarında da özellikle son 3-5 aydır stabil kalan fiyatların yukarı yönde değişeceğini düşünüyorum.
Peki o zaman şunu sorma ihtiyacı hissediyorum. Geçtiğimiz yıl hani 1,5 milyon civarında konut satıldı. Bu yılda aynı trendin yakalanmasını bekliyorum diyorsunuz. Hani onu nasıl sağlayacağız? Yani fiyatlar yükselmeye devam edecekse talep nasıl artacak? Ne değişebilir?
Vallahi tabii bir şekilde bunu neredeyse son 10 senedir bu rakamları görüyoruz Türkiye'de. Son 10 senedir yaklaşık her sene bu 750'lerden başladı. Birleri, 1.250'leri, 1.5'ları buldu. Ve bu şekilde özellikle son 5 senede aynı rakamı her sene yakalıyoruz. Bunun %60'ı 65'i genelde birinci el konutlar oluyor. Yani bunun %45'i yeni yapılan konutlar, geri kalan da yapılmış ve satılan konutlar oluyor. Bu talep arz dengesi bu şekilde devam ettiği sürece bir şekilde konut satışları bu rakamlara ulaşıyor. Yabancı satışları önemli bir unsur burada. Sektörün özellikle fiyat tarafında belirleyici oluyor. Ama o da baktığınızda aslında geçen sene 67 bin konut satılmış. Hani bu rakamın içerisinde çok küçük bir yüzde olarak kalıyor.
Düşük kalıyor değil mi?
Fakat bir etki yaratıyor sektör içerisinde. Hem fiyat bazında hem de talep bazında. Depremin özellikle Şubat ayındaki depremin çok etkili olacağını düşünüyorum.
Evet.
İstanbul'da ciddi bir eski konut stoğumuz var. Bu konut stoğunu yenilememiz gerekiyor. İnsanlar oturdukları evlerden tedirginler. Bir kısım baktırıyor, bir kısım hiç baktırmıyor bile evlerine. Ama sonuçta
Ama baktırsa bile hani bir gecede değişebilecek bir şey olmadığı için orada da hani farklı bürokratik engeller de çıkabiliyor.
evet, çok doğru. Kesinlikle.
Hani o tarafta ne bekliyorsunuz? Çünkü bir deprem gerçeği var ve İstanbul'daki hani konut dediğiniz gibi hani konut gerçeği var. Ne bekliyoruz orada? Nasıl çalışmalar olabilir?
Valla orada tabii hani bir takım çalışmalar yapmamız lazım. Belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, bakanlık hep birlikte bir takım çalışmalar yapmamız lazım. Özel sektörü de buna katmamız lazım. Çünkü yapılacak çok şey var. Konut stoğu ortalamasına baktığınızda 30-35 yıl görüyoruz İstanbul'da. Çok eski, eski yönetmeliklere göre yapılmış binalar bu. En son 2018 deprem yönetmeliğimiz var. Bu deprem yönetmeliğine çevirmemiz lazım binaları ama güçlendirerek, ama yenilerini yaparak, ama yenileyerek. Bu da tabii beraberinde bir takım hani finansman olanaklarını yaratmaktan geçiyor.
Evet.
Bunu yaratmak için de bizim hem devletimize, bankalara, belediyeye, bütün bu unsurların hepsine ihtiyacımız var.
Ben de onu soracaktım. Genel olarak hani finansmana erişimde bir sıkıntı olan bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Konut söz konusu olduğu zaman finansmana erişim ne aşamada acaba? Ne durumda?
Konut finansmanı Biliyorsunuz geçen sene bir şey çıktı, bir teşvik çıktı. Özellikle ilk konutunu alanlara 0,69 faizle konut kredisi kullanma imkanı sağlandı. Bu etkili oldu gerçekten. Fakat hani bu deprem stoğunu değiştirmeye yeterli mi? Bence değil. Yani burada farklı farklı bir takım uygulamalar yapmamız lazım. Özellikle bankaları ve devleti işin içine katmamız lazım, bakanlığımızı ki bence bu konuda bir takım çalışmalar oluyordur. Özellikle yeni bakanımız çok hızlı bir şekilde buna girecektir diye düşünüyorum. Önemli çalışmalar olacağını önümüzdeki dönemde bekliyorum.
Evet. Şimdi bir de hani bu kiralara üst sınır getirilmesi, %25 üst sınır getirilmesi acaba hani satım tarafını nasıl etkiliyor? Çünkü belki de bazı ev sahipleri kira istediğim kadar elime geçmiyor deyip satmaya yöneliyor olabilir. Ne dersiniz?
Valla tabii şimdi bir şeyleri çok zorlayarak, hani bir takım limitler koyarak yapmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Piyasayı buna uygun hale getirmek en doğrusu, en makul olanı. Mutlaka bir takım sınırlamalar olabilir. Zaten olacak herhalde kira tarafında baktığımızda. Ama sektör bunlara hep bir çareler buluyor bir şekilde. Hep bu konuların etrafından dolaşmanın bir imkanı oluyor. Genelde de gördüğüm şu anda kiracı ev sahipleri bir şekilde anlaşıyorlar belirli bir rakamlarda ve hani bu artış oranları da bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Çünkü biz kiracıyı koruyalım tabii ama bir taraftan da ev sahibini de korumamız lazım. Hayatını hani bu evden gelen gelirlerle, bu kirayla geçiren insanlar da var.
Evet. Doğru.
Onları da korumak lazım.
Evet.
Burada makul bir sistem yaratmak lazım kendi içerisinde.
Evet. Şunu da merak ediyorum. Bu ortamdan geçerken inşaatçılar yeni yatırımlara açık mı? Hani fikirlere açık mı? Yeni yatırımlar nasıl?
Yeni yatırımlara açığız. Özellikle hani finansal olarak güçlü gruplar bu dönemleri aslında yeni yatırımlar için bir fırsat olarak da görüyor. Bunu hem ülkemizde hem de Avrupa'da da görüyoruz. Biz de şu anda yeni yatırımlara bakıyoruz. Çünkü hani bunu sağlayabilecek finansal gücümüz var, yaptığımız projeler var. Hani buradaki bu bilgi birikimimizi yeni projelerde kullanmak istiyoruz. Bugün yeni bir projeye girseniz o projeyi geliştirmek, bir noktaya getirmek bir süre alıyor. 1-1,5 sene gibi süreler oluyor. Evet, o yüzden de baktığınızda aslında çok uygun da bir zaman oluyor bir taraftan da piyasanın yavaşlarken yeni projelere girmek. Dolayısıyla ben yeni yatırımların da hazırlıklarının olacağını, belki bu seneyi bu hazırlıklarla geçireceğimizi ama önümüzdeki senede mutlaka yeni yatırımları daha çok göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, biraz daha böyle bir geçiş yılı gibi görüyorsunuz bu yılı.
Evet.
Yeni ekonomi politikaları. Çok az vaktimiz kaldı ama hani yeni dönemden beklentileriniz nedir acaba inşaat sektörü olarak? Çok kısaca.
Yani inşaat sektörü olarak yeni dönemden beklentilerimiz tabii özellikle maliyet tarafında bir takım beklentilerimiz var. Çok fahiş artışlar olabiliyor. Bunları gördük geçen dönemlerde, özellikle çimentoda, demir çelik sektöründe.
Bunları bir şekilde kontrol altına almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü enflasyonun ve döviz artışlarının üstünde artışlar gördük. Bu işte bütün sistemi, aslında bütün ekosistemi etkiliyor beraberinde. Buna bir bakılması gerektiğini düşünüyorum. Yeni projeler, arsa sahiplerinin biraz daha makul olması gerektiğini, çünkü o da maliyeti ciddi arttırıcı bir unsur. Bunlara önümüzdeki dönemde biraz daha bakılması gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduklarınız için.
Çok sağ olun.
Polat Gayrimenkul İcradan Sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Kaan Yücel bizimle beraberdi. Şimdi biz Fokus'u noktalıyoruz. Kısa bir ara, aranın ardından risk yönetimiyle yeniden birlikteyiz.